Kayıt. Ready, bak.
قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Bizleri Peygamber Efendimizin şefaati uzmasına nail eylesin. Sonsuz bir cennet hayatının başlangıcıdır. Dolayısıyla Rabbim dünyada kendi rızasına muvafık amel, dünya ve ahirete müteallik haklarınızı helal ediniz. Komşuluk haklarınızı helal ediniz. Kardeşlik haklarınızı helal ediniz. Rabbim hüsnü şehadetimizi ve helalliğimizi kabul eylesin.
Amin.
Her kişi niyetine. Buyurun. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.